Alman hükümetinin Sol Parti'nin soru önergesine verdiği cevapta 1 Temmuz 2020'den 17 Eylül 2020'ye kadar toplam 188 İslam düşmanlığı suçunun kayıtlara geçtiği ifade edildi efendim.
Alman hükümetinin Sol Parti'nin soru önergesine verdiği cevapta 1 Temmuz 2020'den 17 Eylül 2020'ye kadar toplam 188 İslam düşmanlığı suçunun kayıtlara geçtiği ifade edildi. 188 suç vakası içerisinde 9 kişinin yaralandığı bilgisi paylaşılan cevapta yaralananlar sebebiyle hiç kimsenin gözaltına alınmadığının belirtilmesi dikkat çekti. Hükümetin cevabında İslam düşmanlığı içeren saldırılar sebebiyle sadece soruşturmaların bulunduğu vurgulandı. Almanya İslam Konseyi Başkanı Burhan Kesici, uzun zamandır Alman toplumunda İslam düşmanlığının yoğunlaştığını söylediklerini belirterek bu rakamlar bizim söylediklerimizi teyit ediyor dedi. Önergede sadece polise intikal eden olayların belirtildiğine, ancak polise intikal etmeyen birçok İslam düşmanlığı vakasının da bulunduğuna işaret eden Kesici şunları söyledi. Aslında İslam düşmanlığının daha çok olduğu görülebilir. Özellikle koronavirüs döneminde bu kadar suç işlenmesinin ilerleyen dönemlerde daha fazla suç işlenebileceğinin işareti olarak görmek mümkün. İslam düşmanlığına karşı yeni kurulan komisyonla Alman hükümetinin bu olayların farkına vararak karşı tedbirleri alacağını umuyoruz.
Düşmanlık her yerde. Sadece yabancı düşmanlığı deyince aklımıza İslam düşmanlığı da geliyor tabii. Genelde bu insanların çoğu Müslüman. Müslüman olan insanlarda düşmanlık her alanda, her yerde var.